Dansa bak.
Evet, 13. sezon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Arkadaşlar 13. sezon açıldı. Şu anda canlı yayındayız. Sabahın saat 5'i ve sezon açılalı şu an 1 dakika falan oldu. İlk önce incelemesini yapacağız. Daha sonra UC'mizi yükleyip açılımını yapacağız. Evet, ödüllere bakalım ilk önce. AUK var bir tane birinci seviyede. Güzel, gayet iyi. Şimdi burada 40 AG yeni gelen bir para birimi var. Bir de 30 UC. Bunlardan ikisinin birisini seçiyorsunuz. Şimdi her 100 AG 10 UC'ye bedel. Yani eğer 40 AG'yi seçerseniz 40 UC kazanmış oluyorsunuz 30 yerine. Bununla da mesela UC'nizin yetmediği yerde bu Gain mi AG mi neyse işte onun adı. Bunu kullanarak ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Mesela bir kıyafet alacaksınız. Atıyorum 1000 UC. Tamam mı? Sizde 700 UC var. 300 UC'sine eğer hesabınızda 3000 G varsa, şu para biriminden varsa devamını da bununla alabiliyorsunuz. Çok dandik bir tane motosiklet var. Ne motoruymuş bu? Sosisli motor. Bu ne lan? Yeni bir dans var. Güzel. Çanta deseni var. Yine AG, UG bir şey var. Kıyafet var. Rock'n'roll seti. Bir tane Royal Pass ödülü var. Aa, içinde bu ne lan? <laughs> Korona. Ha şey, tamam, alright. Güzel. Bir tane sandık var. Çerçeve var. Yeni bir tane dans var. Oo, camdan kayar adam. Neydi? Bu bir şey asker değil mi? Bir şey asker bu. Bu kıyafetin adı. Şu mavi askerler var ya. Bunun rock'n'roll'un kaskı var. Bakıyoruz. Aa, bu sefer 50 levelde seçiyorsun kıyafeti. Aa, 50 levelde seçiyorsun. Tabanca deseni var bir tane. P92'nin deseni varmış. Bitiriş efekti var. Dur, onu sonra oynatırız. Güzel, beğenmedim gibi. Sanki zaten çok güzel değil gibime geldi. Kaymaya devam et. Uçak var. Yine sandık var. Bir tane şu kuklacı casus kıyafet. Ne hadi abi hadi. 75'te kaldıydık. Çanta var bir tane. O var. Vektör var. Bir tane dans var. Nebula kahramanı. Nebula dansı. Nebula Kabula dansı varmış. En sonunda da şu meşhur kıyafet var. Güzel. Evet, şimdi ben 1800 UC.
Ödülleri aldık ki.
Hepsi aynı ya. İçini açtım bir tanesini.
Hepsi aynı.
Farklı.
Sezon 13 sandığı değil mi bu?
İki yer var. Ajan takası falan.
Tamam, bir tane ha oyuncak asker. Tamam, bir tane oyuncak asker seti var. Kaygısız toparlak diye bir tane Scar var. Pembik pembik bir şey. Oyuncak asker kaskı var. 3 masmavi. Grafiti tava var. İşte gideri var. Burada da başka bir şey yok. Ondan sonra ödülleri aldaki, ha tamam. Ödülleri aldaki sandıkta burada takas için var bir tane. Tamam, burada bir set var. Burada bir set var. Sadece içerisindeki kıyafetler farklı. Görevleri de açacağız. Ödül. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de Royal Pass'imizi açabilmek için UC yükleyeceğiz. İlk önce ben daha önceden bir tane 1800 UC almıştım. Size UC'yi nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Şöyle ekranı küçülteyim. Açıklamalar kısmında bulunan Codashop linkine tıklayarak veya codashop.com.tr'ye giderek UC satın alabiliyorsunuz. Ben buradan 1800 UC alacağım. Bunu Yaren için alıyorum ekip arkadaşlarımla. Ben kendim 3850 UC olanı yükleyeceğim. Bunu çok güzel döktüm. Neyse. <laughs> Ay ananı avradını ya. Neyse, buraları editör keser artık. Bak. Almak istediğiniz UC miktarı 660 UC'ye Royal Pass'inizi açabilirsiniz. 1800 UC'ye de açabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız tıklıyorsunuz. 660 UC'nin fiyatı 62 lira, 1800 UC'nin fiyatı 158 lira. Mail adresinizi yazdıktan sonra şimdi satın al seçeneğinize tıklıyorsunuz. Kredi kartı, banka kartı ve ön ödemeli kartlarınızla güvenli bir şekilde herhangi bir kayıt oluşturmadan direkt olarak UC satın alabileceğiniz bir sitedir Codashop arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi benim de sponsorum. Sürekli olarak UC'lerimi ben buradan alıyorum. Fiyat konusunda çoğu bir firmayla hemen hemen aynı. Bazılarının üzerinde oyun içerisindeki UC'lerden biraz daha düşük uygun fiyatları. Dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linki kullanarak alırsanız beni de desteklemiş olursunuz. UC'yi satın aldıktan sonra ise önünüze bir tane şöyle ekran gelecek. Burada buraya yazan yere tıkla dediğiniz zaman, şuraya tıkladığınız zaman önünüze Midas Buy'ın sitesi açılacak. Evet arkadaşlar, ID numaranızı yazıyorsunuz ve OK tuşuna tıklıyorsunuz. Buradan kontrol ediyorsunuz kullanıcı adınız doğru mu değil mi? Ben şimdi yarın için 1800 UC yükleyeceğim. Kullanıcı ismi doğru. Buradan geliyoruz, kodumuzu alıyoruz. Kopyala diyoruz. Ve şuradan buraya tıkladıktan sonra şurada küçük teferruatlar var. Onları geçiyorsunuz.
Ve 1800 UC Yaren'in hesabına geçti. Şimdi de ben kendi hesabıma 3850 UC yükleyeceğim. Buyurun hep beraber yükleyelim. ID numaramı yazıyorum. Ve kullanıcı adımı kontrol ediyorum. Şurada UC'ler açık. Gel bakalım. Hesabımda 0 UC vardı. Görmüştünüz zaten. 3850 UC gördüğünüz gibi direkt olarak oldu. Şimdi gidiyoruz. PES yükselt diyoruz ve açılımımızı yapıyoruz. PES yükselt deyip 1800 liralık olanı açıyoruz ve direkt 31 levelden başlayacağız. Nasıl 31 levelden başlayacağız? Bir an açmayacak sandım bir an. 26 level olduk. Al diyoruz. Ben hepsini şunlardan toplayacağım. AG'ymiş. Hepsini beraber alıyorum. Ödüllere baktık zaten. İptal. Motoru da aldık. Tamam. Tamam. Kuklacı casus seti. Ha, bunları değiştirebiliyormuşuz. Bir şeyler yapıyormuşuz herhalde. Anlamadım. Buradan sandık falan açabiliyoruz. Tamam. Ödüllerin hepsini topladık. Ödüllerin hepsini topladıktan sonra geçen sezondan kalan elimizde 5 seviye daha var. Onu da kullanıyoruz abi. Ve 31 level olduk. Ben UC yerine hepsini AG olarak alıyorum. Tamamdır. Şimdi görev kısmına gelip şurada şeyler... Aa, bu sefer şey niye yok? Ticket kısmı yok. Ha, ödüller burada. Ticket'ımızı da ücretsiz olarak alıyorum. Ticket bizim de işimize yarıyor. Burada bir sezon, bir hafta sonraki görevleri ücretsiz olarak açabiliyoruz. Yani ikinci haftadan başlıyorum ben. Burayı kullandığım zaman ve her hafta olarak iki tane de görev kartı veriyor bize. Ve sürekli olarak da her hafta boyunca iki Royal Pass seviyesi daha bize veriyor. Evet, bunu da dediğim gibi şuradan alabilirsiniz. İlki 300 UC, ikinci Royal Pass'te 150 UC, üçüncüden ve daha sonraki bütün satın alımlarınızda bedava bir şekilde alabiliyorsunuz bunu. Evet, bunlar bitti. Şu anda 31 leveliz. Görevimiz falan bir şey kaldı mı? Sezonun ödüllerini çok fazla beğenmedim açıkçası. Gerçekten beğenmedim. Kıyafetler belki bir nebze çok çocukça ve komikçe olmuş. Muhtemelen bir firma, Toy Playground diye muhtemelen bir firmayla anlaştılar. Bunların oyuncaklarını satacaklar. O yüzden böyle bir şeye giriştiler. Yani ben öyle düşünüyorum. Evet. Eğer yeni sezonu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlara görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.